Merhaba arkadaşlar, Stranded Deep'in ilk bölümüne hoş geldiniz. Çünkü yeni bir seri yanımda
Mert var.
Evet, Mert kendisi dedi. Neyse başlayalım hemen. Oyunu birkaç yabancı kanalda gördüm. Ha, güzel bir oyuna benziyor. Oyun daha alfada. Yani daha gelişecek tabi. Neyse oyunun hikayesini anlatayım. Şimdi biz zengin bir iş adamıyız. Git ve kokteyli al. Tamam, kokteyli alalım. Nerede bu kokteyl? Buraya giremiyor mu? Ha, kokteyl. Ne? Ha, yap. Bu mu ya? Ha, dur, iç diyor, iç. Tamam. Şuraya mı oturayım? Şuraya. Daha demin çakmağım vardı. Oo, burada sigaraları körüklemişiz. Zengin bir iş adamıyız zaten. Uçakta bizim ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne?
Öldü. Herhalde uçak düşüyor.
Oo, uçak ayva yedi uç. Çekiyor, her şeyi çekiyor. Şu kalem nasıl bir şey onu anlamadım.
Oğlum uçak düşüyor ya.
Masaya girdik. Allah bu. Gir gir. Uçağı doluyor.
Aynen. Uçak vallahi uçak tehlikeli.
Uçak gitti. Ah, özür dilerim. Adaya gideceğiz sandım. Oo, iki ada birleşimi.
Aynen.
Hadi bakalım adaya git artık. Belki de bu şey olmasa ölecektik. Neyse. Şöyle atıyor. Ada değişik şeyimiz var. Çakı, su, çakmak. F'ye basınca saati açlığı maçlığı gösteriyor. Aynen. Allah. Odun tutuyor. Yukka. Bu ne?
Vurmamız gereken bir şey herhalde.
Kestim lan. İplik çıktı.
Arkadaşlar ben hemen geliyorum.
Oha, ağaca tırmanıyorum ben. Abi. Ağaca tırmandık ya. Şimdi adayı biraz keşfedelim. Mert gelene kadar. Bunlar sanırım benim işime çok yarayacak. O yüzden onları bir toplayalım. Patates çıktı abi.
Geldim arkadaşlar.
Evet, Mert geldi. Biz de adayı keşfediyoruz. Dur abi, ben şuraya gideceğim. Bak o ileride de bir tane daha ada var. Şu enkaza bir gideyim ben. Oo. Aa, bir şey buldum. Klavye diye bir şey buldum. Abi buradan çıkamıyorum. Tamam, çık şuradan. Bu herhalde bir gemi enkazı. Neyse. Ne şimdi? Oyunun craft sistemine bakmıştım. Yengeç. Oyunun craft sistemi çok değişik gerçekten. Yere atıyorsunuz. Mesela bir şey yapalım. Birkaç şey öğrenmiştim. Şey. Mesela şunu at.
Taş at. Ha. Evet. Bu balta yaptım ben.
Evet. Taşı kır.
Herhalde ağaç falan kazacağız yine.
Bu oyun herhalde ada yaşamı gibi bir şey.
Ocak yap. Ha, aynen. Forest'a benziyor. Neyse o taş orada dursun. Sanırım ağaç keseceğiz. Ha bu ne? Aa, Hindistan cevizi. O Hindistan cevizleri adada olursa hiç ölmem açlıktan yani.
Survivor gibi bir şey vallahi.
Açlığımı falan onlar hep sıfır. Patatesleri aç. Kokonatları yeme ya. Hadi neyse yedim ye bari. Şimdi yani ada yaşantısı gibi bir şey. Benim dediğim gibi. Neyse ağaç keselim bari herhalde. Ha. Şu kokonatları alayım. Ama neden alamıyorum? Ha. Oh. Ağacı kesiyor.
Arkadaşlar bence oyunun grafikleri güzel olmuş.
Ana!
Ne oldu?
Görüyor musun?
Görmedim.
Köpek balığı vardı. Onlarla ilerleyen zamanlarda uğraşacağız. Oğlum köpek balığı vardı daha demin.
Vallahi görmedim ben.
Hadi sen de kırıl be. No.
Vallahi ağaç kestik.
No, bir de buradan mı keseceğiz? Minecraft gibi değil arkadaşlar. Oyunun grafikleri bir şey diyordum.
Güzel olmuş bence.
Aynen baksana şöyle. Baya güzel. Havaya baksana abi, hava güzel.
Ay balta falan da güzel olmuş.
He. Bir de craft sistemi değişik ya. Yere atıyorum öyle.
Aynen.
Oo. Topla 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 topla. Ne yapacağım ki ben bunlarla? Taş da gerek. Bir şey yapmak için. Mızrak yapacağım. Dur mızrak. Onunla balık avlarız. Ama taş. Taş arayalım. Ha taş. Birinci taş.
Buralarda taş yok. Ama ada güzelmiş bak. Taşı atsam bir şey olur mu ki? Ha, oluyor. Ha, yok o değil. Sanırım şu... Aa taş.
Ana aynen.
Lan ne yaptım ben?
Kafes.
Bu ne abi ya?
Bence avlanmak için kullanacaksın.
Ben mızrak yaptım sandım. O iplikler boka gitti.
Old bak fish trap diyor.
Bunu neyse ESC'ye basıp duruyor. Ne yapacağım? Atacağım mı böyle demiri?
Ay balık falan geldiğinde yakalamanı sağlayacak herhalde.
Bir dakika bir deneyelim. Balık. Göremiyorum ki.